Hayvan barınağı başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, kendimize bir ada satın aldık ve burada hayvanları barındıracağız. Ya burada hay hay hayvan barınağı kur. Ay adaya bak, pislik içinde.
Ne oldu? Ay ben anlamadım ne oldu diyorum. Ay deyince.
Daha yeni ada satın aldık. Bu adayı böyle hep pis pis yapmışlar. Buradan şeyler mi yapacağız? Ha, şu an kendimize bir çıt kurduk. Buraya ilk hayvanımızı alıyoruz.
Evet.
Tavşan aldık.
Tavşan geliyor.
Önce su verelim, sonra biraz da havuç verelim. Güzel. Şimdi bu adam da sanırım yardım edecek ona.
Bakıcısı mı var?
Bakacak sanırım. Güzel. Burayı da alabiliyoruz. Güzel.
Bence bu, bu arkadaş bize yardım ediyor.
Bak yeni kişiler alıyoruz. Mesela temizlikçi aldık bir tane. Temizleyecek bu da aynı şekilde. Bu çok güzel canlar.
Hadi bakalım biz açalım adaları, siz temizleyin.
Aynen. Şu an canlar burada aynı şekilde adayı da genişletebiliyoruz. Yavaş yavaş genişleteceğiz. Bunlar aynı zamanda bize para da kazandırıyor. Ya şuralar temizle dostum. Şuralar temizle. Şu maviler temizlikten sorumlu. Sarılar da sanırım hayvanların bakımından sorumlu canlar. Benim anladığım.
Sarı şu an para istiyor. Sarı diyor ki bana para ver, bana para ver diyor.
Sen ne parası istiyorsun sen ya? Şu an ne parası istiyorsun acaba?
<laughs>
Şu an biz adayı temizleyip para kazanmaya çalışıyoruz. Bir dakika, buraya bir şey kurabilirsin diyor.
Aklı fikri şeyde, parada.
Hmm. Bank koydum. Bir tane de buraya şey alalım. Ee, popcorn tarzında bir şey alalım canlar.
Stand.
Ya mısır alabilsinler. Güzel gidiyoruz.
Oo.
Testereyle buraları açmam lazımmış.
Nasıl güzel kesiyor ama kışık kışık.
Gıcı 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 gıcı. Gıcı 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 gıcı. <laughs> Yani amacımız adayı büyütmek.
Evet.
Görüyor musun? İlk levelimizi aldık bile.
Bak bak görüyor musun? Bak yine para istiyor bak.
Onlar para istiyor sanırım ama iş yaptıkça da biz onların parasını ödüyoruz. Bedava çalıştırmıyoruz sonuçta onları.
Tabii canım bedava işçi çalıştırılır mı? Ama çok pis ya.
Ya bak. Güzel. Buraya da bir tane temizlikçi aldık canlar. Güzel gidiyoruz. Burayı da bitiriyorum. Şu temizlik işlerini birazcık ben yapmayacağım bakalım. Aa, yapman lazım diyor. Bak orada mavi de temizliyor bak.
He, para lazım diyor.
Biz bunları çöpleri geri dönüşüme gönderdiğimiz için ekstra bunlardan para da kazanabiliyoruz.
Çok iyi. Bir yıldız daha aldık.
Güzel güzel güzel. Şuraya canlar bunu da temizleyelim. Aa güzel, level ikiye geç. Çok hızlı ilerliyoruz. Bunları arttırabiliyormuşuz bak.
Evet.
Temizleme hızını arttıralım. Temizleme hızını en yükseğe çektik canlar. Güzel, diğerlerini arttıralım.
Hemen temizlen. Hemen temizlen.
Yeni açılan yerlerin hemen temizlenmesini istiyorum. Buraya da böyle değişik bir tavus kuşu tarzında bir şey açtık.
Aa, şey tavus kuşu geldi evet.
Beslememiz lazım. Su, yiyecek. Yok, gerek yok bunu. Alabiliyor muyuz?
Ay düştü mü o sarının biri suya düştü.
Yani. Dostum ne yapıyorsun sen? Niye atlıyorsun suya?
Attı vallahi kendini.
Biz sizi güç bela buraya getirmişken siz niye sulara atlıyorsunuz? Önce açacağım. Temizler arkadakiler. Aç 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 aç.
Oo, kocaman bir ağacımız da var görüyorsun.
Güzel güzel güzel. Bu tarafı açamıyorum. Şimdi temizlik işi dostum. Hadi. El birliğiyle buralar temizleyeceğiz. Mavi.
Çabuk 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 çabuk.
Gel sen orayı temizle. Ben de şu taraftan başlayayım. Şu tahtaları da kesmemiz gerekiyor aynı zamanda.
Gıcı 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 gıcı.
Güzel. Bu tahtaları da keseceğim.
Ama kurduğumuz ada niye pis çıkıyor ya?
Ya işte insanlar güzel bakmamış bu adaya. Biz bu adayı temizleyip hayvan barınağı haline getiriyoruz. Hayvanları burada temiz şekilde yaşatacağız.
Ah canlarım.
Aa, çöp kutusu eksik diyor. Demek ki adaya çöp kutusu da koymam lazım. Bir dakika, şuraya çöp kutusu kuracağım.
Ya işte.
Seviye üçe geldik, üçe.
Üçe geçtik. Evet, yeni bir çöp kutusu.
Şimdi hazine ve aynı şekilde para gelen para bonusunu arttırayım. Güzel, yeni yerler açtık canlar. Yeni şeyler açtık.
Şimdi benim hızlıca çöp kutusu koyacağım.
E çöp kutumuz yok diyor.
Bir dakika, şurayı temizleyince koyabileceğim. Bak koyabiliyorum artık. Bir tane çöp kutusu koydum.
Ya çöp kutusu olmayınca demek ki böyle oluyormuş.
Güzel güzel canlar. Ya şu an çöp kutusu aldığım için daha hızlı temizliyorlar diye düşünüyorum. Sen susadın mı? Yemek ihtiyacın mı var? Ama şu sarılar size bakacak diye biliyorum ben.
Susamış. E, sarılar niye bakmıyor?
Sarılar sizin bakımınızda boş boş geziyor onlar.
Evet sarılar boş geziyor. Ay yavru geldi.
Aa çok iyi. Bunların sayısını arttıracağız o zaman burada.
Evet yavrusu oldu.
Bak maviler temizlik yapıyor. Sarılar boş geziyor. Bir şey söyleyeyim mi?
Acaba sarılar boş gezenin boş kafası mı?
Olabilir, bilmiyorum. Dostum geç, seni almayacağım. Reklam izleyerek kendimizi büyütmeyeceğiz. Kendimiz büyüyeceğiz.
Sarılar habire para istiyor ya.
Sarılar bence bir şey yapmıyor canlar. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Ya da biliyorsanız onu lütfen söyleyin. Bak şuraya şimdi ne kuralım biliyor musun?
Bu şeyde bak ileride bir şeyler çıktı.
Ha bir dakika, bunu kuramıyormuşuz. Çöp kutusu aldık. Bir bank koyalım. Bir tane de buraya tekrar şey koyalım. Şundan koyalım.
Tamam.
Yani güzel, bunlar artı bize para, para getiriyor.
Ama kirletmeyin lütfen.
Dostum şunların bakımıyla kim ilgileniyor bilmiyorum. Bak bunlar acıkmış. Acıkmış, susamış. Bunların bakımıyla bir ilgilensin. Diğer taraftaki tavşan öldü mü yoksa?
<laughs> Hayır.
Bak o da acıkmış, susamış. Bunlara kim bakacak?
Aynen kim bakıyor bunlara?
Siz sarılar geziyorsunuz. Siz sarılar normal müşteri misiniz acaba?
Sarılar müşteri aynen gezmek için gelmiş olabilirler mi? Para veriyor.
Maviler mi ilgileniyor acaba?
Para veriyor olabilirler mi?
Ha ben reklamla açmak istemiyorum. Bunu yükselteyim. Güzel güzel. Bayağı yükselttik. Temizlikçiler artık güzel temizleyecek. Şuradakileri de gideyim yükselteyim. Sonra yeni yerler açabilirim.
Ay demek ki hayvanlarla biz ilgileniyoruz.
Hepsiyle nasıl ilgileneceğim ama yükseltemiyorum. Param yok çünkü.
<laughs> Param yok. Şak şak şak. Pulum yok.
Tamam size geldim. Bakmaya geldim. Güzel. Ama siz hemen acıkıp susuyorsunuz ya.
Ama onlar da para veriyorlar.
Ha, güzel. Güzel o zaman. Demek ben hayvanlara sürekli bakacağım.
Sürekli bakacaksın, onlar da sana para verecekler.
Güzel güzel. Bayağı büyüteceğiz biliyor musun? Kendimize kocaman ada yapacağız. Bak burayı temizleyelim. Demek ki sarılar müşteri canlar. Ben öyle anladım. Ya sarılar geziyor buraya, para bırakıyor.
Evet, evet. Sarılar diyor ki buralar çok pis.
Ben buraya bir daha gelmem diyor ama bir dakika dostum. on dakika sonra görün siz burayı. on dakika sonra bura hayvanat bahçeli, hayvanat bahçesi olacak.
Bir dakika dostum, on dakika sonra.
Hop bank mak da var.
Buralar temiz olacak. Bak şuradan gidin diyor, suya düşersiniz diyor.
Hayır dostum almayacağım. Bir şey, özel bir şeyler hiç açmayacağım. Hop özel bir şeyler açmayacağım.
Gıcı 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 orayı kesmen lazım.
Onu da keseceğim. Onu da keseceğim. Hop geldim. Şimdi keseceğim dostum.
Tamam kardeş anladık, çöp tenekesi istiyorsunuz, anladık.
Tamam koyacağım ama seviyeler öyle kolay artmıyor. Bir hayvanat bahçesi kolay mı yapılıyor sanıyorsunuz siz? Şunu arttırayım hadi güzel.
<laughs>
Yani rastgele arttırıyoruz canlar. Yeni hayvan falan da açtık. Dediğin gibi nereye açarsak açalım orası pis oluyor ya.
Pis ya, aynen böyle de olmaz ki ki ki.
Şu mavi buraya gelse aslında. Bak mavi orada takıldın kaldın, biz temizliyoruz sadece burayı.
Çöp tenekesi.
Çöp tenekesi mi koyayım hemen şuraya? Dostum koydum.
Koy hemen çöp tenekesi. Çöp tenekesi neredesin?
Koydum. Çöp tenekesi koydum. Güzel. Şimdi buradan bir tane kendime şey almam lazım. Temizlikçi almam lazım. Güzel. Burayı da mavi temizleyecek. Yani her bölgenin kendi temizliğinden sorumlu biri var.
İşte bırak da onlar temizlesin.
Temizleyecekler ama böyle yardım etmen gerekiyor. Çok yavaş hareket ediyorlar yoksa. Mesela buraya gelenlerin alışveriş yapabileceği şundan koyamıyorum. Bundan koyayım bari. Güzel.
Yani işte.
Ya şu bölgeyi de açacağız. Buraya da tekrar bir hayvan getireceğiz canlar.
Diğer hayvanlar gitti ya. Öldü mü açlıktan? Ne oldu onlara?
Ay gideceğim, biraz sabretsinler ama yeni yerler açıyoruz. Boş durmuyoruz ki burada.
Ama ne oldu onlara?
Boş dursa, boş dursak da haklılar yani, ne diyeyim.
Hayvancizler. Tam şurayı da aç, adam gidemiyor.
Tamam, buraya ne koyacağım? Buraya ne koyabiliyoruz?
Çöp tenekesi tabii ki.
Çöp tenekesi mi koyayım? Sen temizlikten yanasın, güzel. Güzel canlar, burayı da açalım. Açamadık, paramız yeterli gelmiyor. Mavi bak. Güzel temizlemiyorsunuz. Bir gidip iki gezip bir temizliyorsunuz. Görmüyorum sanmayın. Adam akıllı temizleseniz aslında şimdiye kadar açtıydık. Siz çok yavaş temizliyorsunuz.
Evet ya, siz o kadar da hızlandırmadık mı biz bunları bak.
Yani hızlandırdık aslında ama temizlemiyorlar.
Boş boş geziyorlar. Boş boş geziyorlar.
Gıcı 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 gıcı. Burayı da açtık. Yani artık şuraya yeni hayvan koyabileceğiz sanırım. Bir dakika, şunları da alayım.
Şu evet or- ortaya yeni bir hayvan.
Biraz paramız da artsın.
Evet beşinci levele geçtik.
Seviye beşe geldik. Çöpü hepsini arttıralım canlar. Sırayla arttıralım. Bak yeni şeyler koyabiliyoruz.
Vay, dondurma şeyi geldi, gördün mü?
Ya onları alabilmemiz için ama bayağı paraya ihtiyacımız var bizim.
Evet açalım.
Güzel canlar. Buraya en iyisi demeyeyim. Hepsi aynıymış. Şundan alalım. Buraya ne koyabiliyoruz? Hmm.
Kuş.
Papağan tarzı bir şey. Papağana da benziyor.
Papican.
Değişik bir kuş.
Evet papican yaptık buraya.
Güzel. Bunların sayısı da canlar sanırım yavaş yavaş artacaktır diye düşünüyorum. Sen burayı temizle dostum. Burayı sana bıraktım. Sen burayı temizle. Burada bir şey görmüştüm. Hmm, bunu alabilmem için para vermem gerek.
Hmm.
Yok dostum, sana da para vermek istemiyorum. Parayla bir şeyler büyütmek istemiyorum ya.
Her şey parayla da olmaz ki canım.
Burayı genişletmek için ama çok para istiyor, biliyor musun?
Bir tane. Açtık ama.
Aa, otları da biçeceğim böyle. Çok güzel. Bak biçiyorum böyle. Ben bunu sevdim aslında.
Oho.
Oyun gitgide değişik bir hale geliyor canlar.
De değişik evet, çok farklı şeyler yapabiliyoruz.
Şuraya mesela
Ağaç dikebiliyoruz mesela.
şuraya bak, gelsinler hayvanlar, izlesinler buradan, otursunlar hop.
Ama ters oldu.
Olsun olsun, arkadan dönüp bakarlar arada. Buraya bir tane de gelip mısır yesinler burada.
Hmm.
Sosisli yesinler o.
Aynen dondurma şeyi de açılsaydı ya çok güzel olurdu.
Ya bir süre sonra bayağı bir para kazanıyor olacağız diye düşünüyorum. Buraya da bir tane çöp kutusu koyalım canlar.
Ay susamış yine.
Gelenler hayvanlarımızı da besleyelim ama şimdi son kez hayvanları da beslemek istiyorum.
Tamam evet şunları da yap bitince.
Bunları da yapayım. Hayvanları beslemeye gidelim. Mavi ne geziyorsun orada sen dostum?
Koş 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 koş.
Bari gidiyorsun su ver hayvana. Acıkmış. Gidelim şu hayvanlara bakalım.
Diyor. <laughs> Ay yacık ya.
Koş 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 koş. Ya bunun yavrusu var bir de ya. Bir de yavrusu var.
Yacık. Çok acıkmışlar.
Hop su verelim, yiyecek verelim. Aferin, çıkmayın dışarı sakın. Sana ne oldu tavşan kardeş?
Tavşan kardeş hareket edemiyor.
Çıkamıyorum burada. Tavşan da burada kalmış canlar.
Biraz oraya gidiyor, biraz buraya geliyor.
Güzel, buna su verdik, yiyecek verdik ama biraz sonra gittiğim zaman bence yine acıkmış olacaklar. Bunlar doymuyor.
Git bakalım acıkmışlar mı? Bir bakalım.
Mesela bak buna girdiğim zaman tekrar su ve yiyecek isteyecek bak. Ya bunlar doymuyor ya. Ha, beslersen para kazanıyorum.
Ama verince de para kazanıyorsun.
Yani öyle düşün mesela.
Ha, ölmüyorlar ama <laughs> çok da hızlı.
Bunlar para veriyor bence. Para istemiyor. O an alışveriş falan yapıyorlar.
Hayır.
Ha bak bak. Şey acıkmamış.
O acıkmamış evet. O hızlı oldu sanki.
Güzel, garip.
Ha, büyütebiliyorum. Güzel güzel güzel. Buradan ne alıyorum? Buradan bir tane temizlikçi aldım.
Temizlikçi.
Aynı şekilde şu orakla bunları hop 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 hop.
Ya siz temizlikçiler çok yavaş çalışıyorsunuz.
Büyütelim. Seviye altıya kadar geldik canlar. Hızlı ilerliyoruz. Bana sorarsanız aslında hızlı ilerliyoruz ama bilmiyorum.
Bence de gayet güzel ilerliyoruz. Yeni hayvanlar geliyor. Yeni şeyler açılabiliyoruz.
Şuralar bir genişletelim. Temizlik işini adama bırakacağım. Hop genişlet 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 genişlet. Paramız gerçi çok fazla kalmadı ama. Yani paramızı da bitirdik. Canlar böyle bayağı büyük bir harita açtık.
Bitti.
üç dört tane de hayvan getirdik. Devamı gelebilecek bir oyun. Güzel bir beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.